Biz bu projeyi sevgili dostlarımız için aynı zamanda gençlere hayvan sevgisi aşılamak ve farkındalık yaratmak için yaptık. Bu projeye katkısı olan tüm Platin ailesine öncelikle teşekkür ederim. Bizler Ev ve iş yerlerimizde düzenli olarak gittiğimiz ev ve iş yerlerimizde bu küçük dostlarımızın ihtiyaçlarını karşılarsak hiçbir dostumuz ne aç, ne susuz, ne de evsiz kalır. Değil mi? Sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Bu projemiz bizim aslında 4 Ekim Hayvanlar Günü'nün itibariyle başlattığımız bir proje. Biz baktık güzel gidiyor. Hoşumuza da gitti. Hem yani farkındalık açısından çok kişiye örnek olduğumuzu düşünüyorum bu konuda. Devam ettirdik. Şu anda Türkiye'nin birçok yerinde kulübelerimiz kargolandı. İhtiyaç sahipleri hayvanlarımıza ulaştırdık. Devam ediyor şu anda projemiz.
Şefik Serhal Dalyan, merhaba. Biz yolda yürüyen vatandaşlarımıza da veriyoruz ki teşvik ediyoruz. Onlar da yemlerini versin hayvanların. Hem de yani sonuçta aç kalmıyorlar abi.
Aynen öyle.
Daha güzel bir şey mi var? Baksana şunlara.
Hepimiz aslında buna duyarlı olursak, yani ev ve iş yerlerimizin etrafındaki hayvanları beslersek, ihtiyaçlarını karşılarsak zaten hiçbir hayvanımız aç kalmaz, evsiz kalmaz.
Tabii ki de.
Biz Platin ailesi olarak bunu kampanyaya öncü olmak istiyoruz.
Projeniz devam edecek herhalde uzun bir süre daha.
Projemiz aynen şu anda devam etmekte. Bizim aslında sektörümüz biliyorsunuz ki otomobil sektörü ama hani otomobil sektörü harici bizim bu tarz sosyal sorumluluk projelerimizde her zaman var. Bu tarz projelere her zaman imza atmaya devam etmeyi düşünüyoruz.
Belediyenin vermiş olduğu bir takım o şey evler var.
Hı hı.
Onlar mantarlaştı. Nasıl edinebiliyoruz bunları?
Şu şekilde bize direkt sosyal medya üzerinden Platin Oto'da, aynen sosyal medya üzerinden mesaj atarsanız Platin Oto'ya,
Instagram hesabımdan DM atabilirsiniz.
Hı hı.
adresinize yazarsanız biz oraya direkt kargolarız.
Aa, çok iyi olur ya.
Yani veya gelip Platin Otomotiv'den alabilirsiniz. Size de bir tane verelim.
Ama ne, ha?
Size de bir tane yuva, kedi maması da verelim.
Kedi maması, köpek
Kedi maması da vereyim.
Şöyle ay ben adres versem götürseniz ya.
maması isterseniz.
Çok var ya kedi
Olur tabii ki. Biz
Çıkışta hemen bırakalım.
köpek günah ya.
tamam.
Ha?
Adresi alalım.
Adres